Türkiye Büyük Millet Meclisi ne anlama geliyor biliyorsunuz değil mi? Devlet aklının olduğu yer. on beş Temmuz'da FETÖ'cü alçakların bombaladığı o meclis çatısı altında maalesef siyaset değil resmen ayarsızlık konuştu. İYİ Partili Erhan Usta, Allah akıl fikir versin.
Abdullah Öcalan'ın Numan Kurtulmuş sevdası nereden geliyor?
Şimdi böyle bir dil karşısında ister istemez soruyoruz kendisine beyefendiye. Sen kimsin de Türkiye Cumhuriyeti'nin meclis başkanına böyle bir iftira çemberi fırlatıyorsun ya? Sen kimsin kardeşim? Siyasi rekabet başka, devlet terbiyesi başka şeydir. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir yayında daha birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şehir dışında olduğum için sizlerle canlı yayında buluşamadık ancak gündemi kaçırmamak adına, daha doğrusu mecliste yaşanan bir arsızlığı, bir densizliği sizinle konuşmak adına kameraların karşısına geçtim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kardeşlerim, Türkiye Büyük Millet Meclisi ne anlama geliyor biliyorsunuz değil mi? Milletin mabedi. Bizim ahlakımız bunu gerektiriyor. Sözün en ağırının bile hukuk içinde söylendiği devlet aklının olduğu yer. Bu meclisimiz öyle bir meclis. on beş Temmuz'da FETÖ'cü alçakların bombaladığı o meclis çatısı altında maalesef bugünlerde çok farklı bir tabloyla karşı karşıyayız. Bakın, meclisimiz devlet aklının olduğu yerden ibarettir arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi. Ama önceki gün ne oldu? Ne gördük biz o mecliste? Plan ve Bütçe Komisyonu'nda siyaset değil resmen ayarsızlık konuştu. İYİ Partili Erhan Usta, Allah akıl fikir versin. Tartışma oluyor. Her türlü tartışma yapabilirsin kardeş. Sana kimse tartışma demiyor. Ama o çatının altında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'a P K K sevdanız nereden geliyor diyecek kadar freni patlamış bir söylemin altına imza attı.
Abdullah Öcalan'ın Numan Kurtulmuş sevdası nereden geliyor?
Ettiği şu cümleye bakar mısınız Allah'ınızı severseniz? P K K sevdanız. Bu sadece bir siyasi tartışma değil arkadaşlar. Bu sadece bir eleştiri değil. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin en yüksek makamlarından biri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na değil.
Devlete, kurumlara, makamlara, devlet aklının geleneğine yapılmış bir hoyratlık, kusura bakmasın Erhan Usta. Böyle bir terbiyesizlik olmaz. O meclis çatısı altında Numan Kurtulmuş'a bunu ifade ettiği zaman Numan Kurtulmuş'un paçasına o kir yapışmaz. Ama Erhan Usta'nın nasıl bir kimliğe sahip olduğunu, nasıl yakışıksız bir dil kullandığını bütün Türkiye görmüş olur. Burada Numan Kurtulmuş'a bir şey olmaz. Burada Erhan Usta'nın o ağzından çıkan hoyratlık İYİ Parti'nin lideri Musavat Dervişoğlu'na sıçrar arkadaşlar. Numan Kurtulmuş'un vatanperverliğini sokaktaki bebeğe bile sorsanız hepsi amenna şehadet ederiz derler. Erhan Usta'nın da vatanperverliğinden şüphe etmiyoruz elbette. Şimdi böyle bir dil karşısında ister istemez soruyoruz kendisine, beyefendiye. Sen kimsin de Türkiye Cumhuriyeti'nin meclis başkanına böyle bir iftira çemberi fırlatıyorsun ya? Sen kimsin kardeşim? Kimden güç alıyorsun? Senin dokunulmazlığın var diye ilah mı kesildin başımıza? Allah aşkına. Siyasi rekabet başka, devlet terbiyesi başka şeydir. Siyaset seviyesizliğin kamuflaj alanı değil Erhan Usta. Terörist seviciliğiyle suçlamak, bakın dikkat edin, siyasi hamle de değil. Karakter beyanı ya. Tipik bir karakter beyanı kardeşim. Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş bu seviyeye inmediği için o salonu terk etti. Bu adamın zehirli dilini muhatap almadı ve o salonu terk etti. Buna da başka bir kulp taktılar. İşte salonu terk edince kaçtı falan filan. Yok kardeş. Numan Kurtulmuş'un salonu terk etmesi kaçış değil. Devletin ciddiyetinin tokatını attı Numan Kurtulmuş sana ya. Sen bunu anlamıyor musun? Birileri zannediyor ki Erhan Usta gibiler bağırınca güçleniyorsun. İftira atınca büyür zannediyorlar bunlar. Hakaret edince kahraman olacaklarını zannediyorlar. Oysa rezil olduklarının, kepaze olduklarının, pespaye bir dille baş başa kaldıklarının farkında değiller. Bu ülke terörle savaşırken, tuğla tuğla bedel öderken P K K terör örgütü üzerinden ucuz politika yapmak sadece Erhan Usta'nın maalesef ve arkadaşlarının acziyetidir. Bu çıkış siyaset değil. Çaresizliğin haykırışıdır bu çıkış. Terörsüz Türkiye sürecinde her şeyi konuştunuz. Devlet Bahçeli'ye de her türlü iftirayı attınız. Ama bu kadar değil. Bu millet terörle mücadelede kimin nerede durduğunu bilir kardeş. Kim bedel ödedi, kim tribünden bağırdı, kim neyin mücadelesini verdi? Tarih de aynı zamanda kaydediyor. Erhan Usta'ya buradan tavsiyem. Siyaset yapacaksan önce konuşacağın sözü, ağzından çıkacak olan o sözü tartman gerekiyor kardeşim. Ağzına yakışan bir kelimeyi seçmen gerekiyor. Meclis polemik ve pazar yeri değil ki. Devlet adamlığının ağırlığını taşımayanlar, siyasette böyle gelip savrulanlar gölgelerinde bile üşürler. Bugün olan bu.
Ve bu millet bu yakışıksızlığı asla unutmayacak. Ha, Numan Kurtulmuş hukuki süreç başlatır mı? Hukuk önünde Erhan Usta'ya hesap sorar mı onu bilmem. Ama millet bu yakışıksızlığı gördü ve not etti ve unutmayacak. Bizi takip eden arkadaşlar da unutmuyor. Bakın videonun altına birazdan bu yayın bittikten hemen sonra yazılanları hep birlikte göreceğiz. Ve insanların bu tür pespaye bir dile karşı tepkisi çok büyük. Bu kime zarar verdi? Numan Kurtulmuş'a daha önce de ifade ettiğim gibi hiçbir zarar vermedi bu ifade. Herkes biliyor Numan Kurtulmuş'un P K K sevici olmadığını, P K K'ya karşı mücadele ettiğini, P K K'yı lanetlediğini herkes biliyor. Ha, Terörsüz Türkiye Komisyonu Başkanı diye siz Numan Kurtulmuş'u hedef alıyorsanız eğer, onu yolundan çevirmek istiyorsanız eğer, niyetiniz buysa eğer, Numan Kurtulmuş'un ne kadar kararlı bir devlet adamı olduğunu demek ki hala öğrenememişsiniz. Benim size tavsiyem biraz Numan Kurtulmuş'u okumanızdır. Erhan Usta milletin yakasına yapışacak ellerden kurtulmak istiyorsa kurtuluş reçetesini söylüyorum. Gitsin milletin önünde o ifadeyi kullandığı yerde ya da bir ekranda Numan Kurtulmuş'tan özür dilesin. Başka çıkış yolu yok. Hadi bana eyvallah.